Hop, bunu da getirdim. <laughs> İşte bugün o gün. Haftalardır ertelediğim şu temizliği bugün kesinlikle bitireceğim ve hiçbir şey bana engel olamayacak. Ayşe görüntülü arıyor. Efendim Ayşe?
Ümit. Merhaba. <laughs> Ya baksana ben sana ne diyeceğim. Havalar çok soğuk gidiyor ya.
Evet, soğudu Ayşe. Aa, bir saniye, bir saniye Ayşe dur. Sevcan arıyor.
Merhaba Ümit. Merhaba Ayşe. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba Sevcan. İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ümit, bir şey soracağım.
Ha, söyle Sevcan.
Ya benim boğazım böyle biraz sanırım şişecek, bademciklerim gibi ağrıyor da. Ya sen bir çay yapmıştın geçen, o iyi gelmişti. Onun tarifini verebilir misin acaba?
Tabii. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ümit, ben de bir şey istiyorum.
Tamam, o çay tarifi çok basit. Ayşe sen ne istiyordun?
Peeling tarifi istiyorum ya. Baksana ellerim çatladı. Cildim falan çok kuru ya benim. Bak dudaklarıma. Buraları hep şey oldu, böyle çatladı. Bir peeling tarifi verir misin bana?
Ya evet bu aralar sürekli hava değişimi olduğu için çok fazla oluyor öyle şeyler. Klima da çok kurutuyor mesela. Ondan sonra
Ne koyacağız peki içine?
zeytinyağı bayağı yumuşatır.
Tamam, zeytinyağı başka?
Ya başka limon şey yapar, onun mikrobunu öldürür. Limon asit C vitamini ya, mikrobunu öldürüyor limon.
Zeytinyağı. Limon şuradaydı. Tamam, sıkıyorum.
Zeytinyağı, limon, tamam. Limonu sıkayım da. Ümit. Ya bende çiçek yağı var. Olur mu? Ümit. Ümit. Ne yapıyor bu? Ümit. Duyuyor musun? Bir şey sordum. Hey.
Şimdi ne koyacağız Ümit?
Ya makine açmadım ya, vakit geçti.
Bak koyuyorum.
Ümit! Hey! Şimdi ne koyacağım?
Ümit koydum vallahi, olur herhalde. Koydum, karıştırıyorum.
Ha, koyup karıştırdınız mı? Harika. Şimdi şey lazım. Bu ne ya? Bir dakika. Ha, boğaz şeyi için kahve telvesi, peeling içinse tarçın koyun. Kızlar ya bu arada kusura bakmayın, temizlik yetiştirmem lazım. Akşama misafir gelecek de o yüzden de bir yandan da uğraşıyorum.
Tarçın mı? Emin misin? İyi, ben koyuyorum o zaman.
Koy güzelce karıştır ha.
Tamam.
Şu tozlar da çıkmadı.
Herhalde tarçın kullanılıyor peelingde.
Ya bu kahve işe yarayacak mı Ümit ya? Bir değişik oldu sanki. Ya 2 saattir aynı yerin tozunu alıyorsun Ümit. Ümit! Koyuyorum kahveyi.
Koy koy.
Nasıl olacak? Bu kadar yeter herhalde. Biraz daha koyayım. Tamam.
Heh, tamam kızlar, bu kadar, başka bir şey koymanıza gerek yok. Ayşe sen güzelce iç. Sevcan da sen de ellerinin üstünü boğazlarını falan sür, tamam mı? Hadi görüşürüz, görüşürüz kızlar. Hadi bakalım.
İç mi?
Süreyim mi? Ya Ayşe, Ümit kesin karıştırdı.
Kapattı bir de, şuna bak.
Temizlik temizlik hastası kesin.
Aa, Sevcan, muhtemelen yanlışlık oldu. Ben bunu içmem.
Ben de bunu hiçbir yerime sürmem. Zaten bu cıvık cıvık, içemem de, yağ var içinde. Iy! Yok yok, biz bunları içmeyelim, sürmeyelim, hiçbir şey yapmayalım. Bu çöp bunlar. Çöp.
Heh, tamam, temizlik işi bitmiştir. <laughs> Bir arayayım bakayım kızlar ne yapmışlar.
Aynen bu karıştırdı belli ki, işim var diyordu zaten. Aa, arıyor.
Aa kızlar ne yaptınız? Oldu mu?
Evet çok güzel oldu. Geçirdi.
Peeling istemiştim ya, onu bir güzel içtim Ümit. Çok iyi geldi, sağ ol.
Ben de boğazlarım için böyle sürdüm o verdiğin çay tarifini.
Ayşe ben yanlış mı duyuyorum? Peelingi mi içtin? Sevcan boğazına mı sürdün? O sürülmeyecekti ki, içilecekti. Ayşe sen sürecektin. <laughs> Ya, karıştırdınız herhalde.
Tamam sorun yok. Tarifler karıştı Ümit'ciğim. Senin de zaten işin varmış. Temizlik yapıyormuşsun. Sorun değil. Sen işlerini hallet. Müsait olunca ararsın. Ondan sonra bize doğru tarifi verirsin. <laughs> Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam. Kolay gelsin sana. Ben kendime güzel bir ıhlamur yapıyorum. Görüşürüz. Görüşürüz Ayşe.
Görüşürüz.